İnsanlar mallarını başkasının almasına katlanamaz ve topraklarının sınırları ile ilgili en ufak bir anlaşmazlık çıkmaya görsün. Hemen taşa ve silaha sarılırlar. Buna karşın yaşamlarına başkalarının karışmasına izin verir, hatta gelecekte kendilerini ele geçirecek kişileri bizzat çağırırlar. Parasını paylaşmak isteyen biri bulunmaz. Ancak her insan yaşamını birçoklarıyla paylaşır. İnsan mal varlığını korumak konusunda oldukça hesaplı davranır. Ancak açgözlü olmanın onur vesilesi sayılacağı tek konu olan zamanın harcanmasına gelince oldukça bonkör davranırlar. Evet sevgili dostlar, Seneca Mutlu Yaşam Üzerine, Yaşamın Kısalığı Üzerine adlı eserinde bunları söylüyor bize. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aynı fikirde misiniz? Farklı bir perspektifiniz var mı? Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Kitaplarla çıktığımız kısa ama eşsiz bu yolculuğa sizler de dahil olmak istiyorsanız kanala abone olun lütfen. Hoşça kalın.